Alexander Büyük, milattan önce 356 ve 323 yılları arasında yaşamış Makedonyalı bir kral ve komutandır. Babası II. Filip'in öldürülmesinden sonra 20 yaşında Makedonya tahtına geçti. Genç yaşına rağmen büyük bir askeri deha olduğunu kanıtladı. Pers İmparatorluğu'na karşı yaptığı seferlerde Anadolu, Mısır, Suriye,
Mezopotamya, İran, Afganistan ve Hindistan'ın büyük bir kısmını fethetti. Dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kurdu. Kültürleri birleştirmeye çalıştı ve Yunan kültürünü Asya'ya yaydı. Ancak ordusu Hindistan'dan geri dönmek istediği için daha fazla ilerleyemedi. Babil'de ateşli bir hastalığa yakalandı ve 32